Selamlar. Ee, balık üretimi yapmayı düşündüm. Dedim ki hazır yapıyor, yapıyorken video kanalı açayım. Pardon, video kanalı ne lan? Ee, üretim kanalı açayım. Ne kadar geliştirebilirim bilmiyorum kanalı. Ee, bu size bağlı bir şey. Üretim yapacağım. Süs üretimi. Ee, bütün yavrular, e, çıkan yavrular falan gözükecek zaten. Hepsinin kaydı alınacak. Ee, akvaryum şöyle. El yapımı bir akvaryum. Yani kendimiz yaptık. yüz santim boyu var. Şöyle bu arada. Şu şekilde yüz. Şu bilmiyorum. <laughs> Ölçmedim bu kadar. Ee, böyle. E, çeşit çeşit balıklar var. Lepistes türü üreteceğim. Sadece lepistes üretimi olacak. Ee, dediğim gibi yardımcı olursanız, destek olsanız sevinirim. Hani bu çünkü devam edecek. Bayağı devam edecek. Ee, tam bir düşüncem. Nasıl olur bilmiyorum. Ek olarak e, video like yazanlar olur. Eğer tabi video izlenir mi bilmiyorum. Ama izlenirse eğer. Alt taraftaki şu kumu görüyorsunuz. Şura temizlenecek. Alt tabaka. Bu arada bura böyle, bura böyle değildi. Haberiniz olsun. Temizlenmişti burada zaten. Neyse bura böyle oldu. Niye bilmiyorum. Ee, temizlenecek şurası. Sonra yine şu kumdan böyle konulacak ve bu kumdan daha fazla konulacak. Şu anki kumdan daha fazla konulacak. Buraya iyice doldurulacak. Ee, ek olarak Lepistes bilgisi olanlar ve ne bileyim şunları yanlış yapıyorsun, bunları yanlış yapıyorsun diyen olursa ek olarak da sevinirim. Zaten çünkü çok öyle aman aman bir bilgisi olan birisi değilim. Sadece e, dayım yapıyor diye ben de yapmayı düşündüm. Ya bu arada on sekizinde küçük birisiyim. Yani bilmiyorum. Dayım önerdi YouTube kanalı aç diye. Hem zaten YouTuber olmak isteyen birisiyim. Hem de zaten bu hobi de seven birisiyim. Balığı da seven birisiyim. Böyle. Öyle açtım kanalı. Gelişir miyiz? Dediğim gibi bilmiyorum. Bu size bağlı bir şey. Abiler ablalar <laughs> diyeyim çünkü çoğunluğa on beş yaş altında izleyenler olacağını sanmıyorum. Böyle. Ee, küçük bir yer zaten. Kamera için özür dilerim. Hani şöyle bir telefon. Telefon değiştiği zaman daha fazla, hani umarım değişecek bir süre sonra. Fazlasıyla kaliteli güzel videolar gelir. Şu anlık birkaç video böyle idare edebilirsiniz. Çünkü yapacak bir şeyim yok. Ee, böyle. Bu kadar. Ee, diyeceğim bu kadar. Ee, Böyle yani bilgisi olan varsa yazabilir. Devam etmemi isteyen yazabilir. Yani şuna yanlış yapıyorsun, bunları yanlış yapıyorsun, bunları düzeltmen lazım bence diyebilirsiniz, o da olur. Akvaryum böyle. Tekrardan şöyle akvaryum son kez göstereyim. Akvaryum böyle. Şurada motorları var. Şöyle bir motor. Bunun bir hortumu boşta bu arada. Şöyle. Bu hortumu bir tane akvaryumda yerleştirebilirim belki. Yani buraya olmasa bile diğer pencereye yerleştirmeyi düşünüyorum. Yer kısıtlı olduğu için çok bir şey yapamıyorum. Öyle bir akvaryum koydum ki daha rahat yürüsün, üresinler diye. Ve alt taraftaki bitkiler sadece canlı bitkiler olacak. Yani böyle büyük bitkiler büyük ihtimalle koymam diye düşünüyorum. Emin değilim. Bu üretime bağlı bir şey. Bir de e, koymama sebebim şu bu arada. Eğer koyarsam <laughs> balıklar pek gözükmeyecek. Yani siz çok göremeyeceğiniz. O yüzden çoğun böyle toplanmış buraya. Şöyle göstereyim. Böyle. Ee, göremeyeceğiniz için gençler, ay pardon <laughs> abiler, ablalar. O yüzden büyük ihtimalle uzun bitki koymam herhalde. Bilmiyorum. Bu sizin verdiğiniz bilgilere göre ilerleyecek. Ee, büyük ihtimalle de şuraya, herhalde şuraya koyarım. Bilmiyorum veya şuraya da olabilir. Bir yavruluk koyacağım. Ee, yavrulandığı zaman şu üst tarafta e, burada bir şey yapmayı düşünüyorum. Kafamda birkaç bir şey var. Burada koyacağım. E, yavruları tek tek göstereceğim videolarda. Planım bu yönden olursa böyle devam edecek. Ee, her gün her gün bilmiyorum, her gün video gelir mi de her yavru aldığımızda gelir. Orası garanti. Çünkü zaten olayımız bu. Yani yeni çıkan balıkları görmenizi sağlamak. Ee, üretim falan. Çok bilgim yok. Yani bilgi dediğim gibi verirseniz sevinirim. Ve verdiğiniz bilgileri ek olarak videoda aktaracağım zaten. Yani benim işime yarasa da yaramasa da o bilgileri aktaracağım. O yüzden lütfen rica ediyorum. Düzgün, ciddi ciddi yani harbiden işe yarayan bilgileri verirseniz sevinirim. Çünkü ben de deneyeceğim. Ben denemeyeceğim bazılarını. Yine de ben tavsiye de vereceğim onları. O yüzden lütfen bilginiz varsa veriniz. Mesela ne bileyim uzun süre akvaryumla uğraştıysanız olabilir. Olabilir yani. Bu arada şu e, siyah renk bir balık. Şurada da onun fil kulaklı hali var. Ama yine kaybettim. Yine kayboldu bilmiyorum. Ve ben de göremiyorum. E, gördüm. Tamam. Buraymış. Bu alanın en galiba en güzeli olabilir <laughs> aralarında, bilmiyorum. Belki daha güzeli vardır. Bizim en sevdiğimiz oydu çünkü. E bu, e bu ışıktan normalde parlıyor mavi kuyruklu olarak ama bilmiyorum. Garip bir rengi var onun. Böyle. Benden diyeceğim bu kadar, çok uzattım zaten bence. Ee, heyecandandır bu, heyecan olabilir. Kusura bakmayın. Olur böyle arada şeyler. Sarı renk falan var şurada.
Ay, ay böyle bu kadar. Hani destek destek olursanız sevinirim. Ee, izlediğiniz için de teşekkür ederim. Ayrıca şimdilik görüşürüz. Bay bay.